Rahmetli abim ve çalışmış olduğu Timaş Yayınları Anonim Şirketi ile birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi doğrultusunda sadaka-i cariye olan bu ilim kütüphanesini Fen Lisesimizde yaptırmış bulunmaktayız. Değerli davetliler, ilim sahibini Allah'ı tanımaya ve ona itaat etmeye götüren bilgidir. İlimle cehalet zıt anlamlıdır. İlim insanı diğer canlılardan ayıran, hatta onu meleklerden de üstün kılan vasıftır. İlim şifa ve hayattır. Cehalet kalp ve ruhun ölümüdür ki kalbin ölümü bedenin ölümünden daha tehlikelidir. Dünyada hayır ve güzellik adına ne varsa ilmin neticesi olduğu gibi isyan, günah ve çirkinlik adına da ne varsa cehaletin esiri ve neticesidir. Cehalet musibetlerin en kötüsü, ilim de haz ve nimetlerin en güzelidir. İlim din olduğu gibi din de ilimdir. Cenab-ı Allah bizleri ilim nuruyla ihya etsin. Cehalet ve cahillerin şerrinden korusun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yani sizlerin ilgi göstermeniz de beni çok memnun etti. Yani bunca olayın yaşandığı bir bölgede genç beyinleri yetiştiren böyle ortamların açılması inşallah ilktir ama son olmaz. Biz emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyoruz. Midyatımıza da böyle bir kütüphane yakışırdı. Hayırseverler de yakışanı yapmışlar. Çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden de razı olsun. Çok sağ olun.